Diyemezler ki hain, bize diyemezler ki terörist, bize diyemezler ki vatanını satmış, bize diyemezler ki terörist başıyla masaya oturmuş. Biz bu ülkenin aydın insanlarıyız, yurtsever insanlarıyız. Biz yemin etmiş olan insanlarız. İşte ben de bugün sizlerle beraberim. Gurur duyuyorum. Çorlulu olmaktan gurur duyuyorum. Tekirdağlı olmaktan gurur duyuyorum. Bir yurtsever olmaktan gurur duyuyorum. Sizlerle birlikte Türk bayrağının altında buluşmaktan gurur duyuyorum. Sevgili Çorlular, sevgili Çorlular, bu bir halkın mücadelesidir. Bu bir halkın demokrasiye sahip çıkma mücadelesidir. Ama şunu da söyleyelim. Bu hukukun dışına çıkılacak bir mücadele değildir. Bizler kanunlar çerçevesinde, hukuk çerçevesinde hakkımızı arayacağız. Demokrasi mücadelesi vereceğiz. Bizleri çeşitli şekilde yaftalamak isteyecekler, iftiralar atmak isteyecekler, karalamak isteyecekler. Karşınıza milyonlar dökeriz diyecekler. Ama bizler yolumuzdan dönmeyeceğiz. Bizler bu ülkenin laikliğinden de demokrasisinden de ödün vermeyeceğiz. Bizler Mustafa Kemal'in izinden yürüyen insanlarız. Bizler bu ülkenin birliğine, 76 milyonun kardeşliğine inanan insanlarız. Bizler için mezhep önemli değildir. Bizler için ırk önemli değildir. Bizler için tek bir çatı altında buluştuğumuz, adına da Türk milleti dediğimiz bu vatan önemlidir. Bizler sevgili Çorlular, bizler inandık. Bizler demokrasiye sahip çıkmaya inandık. Ama birileri bizden korktu. Birileri bu halktan korktu. Kendi halkından korkan, kendi halkına kin kusanlar bu ülkeyi yönetemezler.
Tayyip istifa! Tayyip istifa! Tayyip istifa! Tayyip istifa! Tayyip istifa! Emre Bey tam da söyle.
Türk bayrağının altında bir arada tutacağız. Biz şunu söylüyoruz.
Ama boyun eğmeyeceğim,
Polislere, emniyet görevlilerine şunu söylüyoruz. Halka zulmetmeyin. Halka kaba kuvvetle başvurmayın. Halkın yanında olun. Vurduğunuz, gaz sıktığınız, Orantısız güç kullandığınız, yeri geliyor eziyet ettiğiniz insanlar bu ülkenin evlatlarıdır. Bu ülkenin çocuklarıdır. Sizlerin çocuklarınızdır. Siz bu insanlarla kardeş olmak zorundasınız. Ben AKP'ye oy veren yurttaşlarımıza da söylüyorum. Bu ülkeyi seven, vatanını seven AKP'ye oy veren yurttaşlarımıza da sesleniyorum. Sizler diktatörün ne yapmaya çalıştığını gördünüz. Bu ülkeyi nasıl ayrıştırmaya, bölmeye çalıştığını gördünüz. Artık cin şişeden çıkmıştır. Artık bunun geri dönüşü yoktur. Dünyanın gördüğünü bizden gizleyemeyeceklerdir. Ben sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sizleri bir kez daha en yurtsever kimliğimizle, en ilerici, çağdaş, laik kimliğimizle, en Mustafa Kemal sevgimizle selamlıyorum. Yaşasın, yaşasın demokrasi, yaşasın hukuk devleti, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele etmiş insanlarımız. Sizleri seviyorum, saygı duyuyorum. Teşekkürler Çorlu.
Çapulcular burada, Tayyip nerede? Çapulcular burada, Tayyip.
Vurdun kırdın zindana attın, durmak yok asla. Bin gemiciye git bir daha gelme, halkın isyanda. Atamıza ayyaş, halka çapulcu, zehrin hep lafta. Bu işin başı var, endişe etme, sonu da sandıkta. Korktum sanma ki korksam asla belli etmeyeceğim. Üzerime atla, vur çopunu salla, yok pes etmeyeceğim. Kafanda kaskla, elinde gazla, millete şiddet kin. Nedenini bilmez anlamaz.